Yukarıdaki ifadelere göre soru kökünde 12 üzeri 1 eksi a çarpı 2b ifadesinin değeri soruluyor. Genellikle üslü ifadelerde soru kökünü biraz düzenlememiz gerekiyor. Yani bu şurayı düzenlersem bu soru kökünü 12 üzeri 1 eksi a'nın 2b'nin kuvveti diye yazabilirim. Onu da biraz daha düzenleyecek olursak 12 üzeri 1 bölü 12 üzeri a eksi a olduğu için aşağıya bölü olarak geçti. Üstünde 2b'miz var. Biraz daha düzenleyecek olursak 12 üzeri 1 bölü 12 üzeri a'nın b'nin kuvvetinin karesi diye yazabiliriz. Şimdi burada tabii ki biz şu ifadenin sonucunu biliyoruz. Yani şu ifade 2'ye eşit olacaktır. O halde 12 bölü 2'den 6 üzeri b'nin karesi olacaktır. Şu ifadeyi de biliyoruz zaten. Getirip yerine yazacak olursak buranın yerine 3 yazacak olursak o da eşit olacaktır. 3'ün karesinden 9 gelecektir. Ceyhan cevabımız olacaktır.